Bugün bir de kısa bir Alexander Navalny'yi belki seyretmişsinizdir. Seyretmediyseniz seyredin. Adam ortaya çıktı Kuzey Kutbu'nda. Ama fikri takip paketlerimden ikincisi Bakü ile ilgili, Azerbaycan'la ilgili. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz günlerde bir şey yaptım, video analizi yaptım ve Azerbaycan istihbaratının Fransa'ya ait dev bir casusluk ağını çökerttiğini ifade ettim. Gelen bilgilere göre çifte ajan diye adlandırılır. Her iki tarafa da çalışan bir Fransız ajanın gördüğümüz kadarıyla Azerbaycan tarafına çok geniş bir bilgi vermesi sonucunda işte Ukrayna, Moldova, Gürcistan ve Azerbaycan'daki Fransız casusluk ağı deşifre edildi. Ve bir takım Bakü'de tutuklamalar oldu. Bütün hikaye Fransız Büyükelçiliği'nin, yani Bakü'deki Fransız Büyükelçiliği'nin içinde özel bir casusluk hücresi olduğu yönündeydi. O nedenle Bakü önemliydi. Diğer başkentleri de Bakü'den yönettikleri ifade ediliyordu. Bunlara Fransa falan bir yorum yapmadı. Azerbaycan da herhangi bir resmi açıklama yapmadı. Sadece bilgiyi güvendiği gazetecilere sızdırdı. Ben de onlardan aldım zaten o video analiz için. Onun linkini de veriyorum. Şimdi ama o arada Fransa Dış İstihbarat Daire Başkanı görevinden alındı Emmanuel Macron tarafından. Ha, o da var. O da gitti. Bugünkü sıcak gelişme beklenilen bir olaydı esasına. Ben bekliyordum ne zaman patlayacak diye. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Bakü'deki Fransız Büyükelçisini şeye çağırdı, bakanlığa çağırdı. Bu iş öyle yapılır. Ondan sonra ve bir nota verdi Büyükelçiye. Fransız Büyükelçiliği bünyesinde çalışmakta olan iki kişinin, iki diplomatın uygunsuz faaliyetleri, yani ulusal güvenliğe karşı uygunsuz faaliyetleri nedeniyle tespit edildiği ve 48 saat içinde bu iki diplomatın Azerbaycan topraklarını terk etmesi gerektiği kendisine iletildi. Çok önemli bir gelişme. Bu böylece benim daha önce vermiş olduğum o dev casusluk haberi öncelikle doğrulanmış oldu. Gerçi Azerbaycan açıklamasında casusluk faaliyeti falan demiyor. Uygunsuz faaliyet vesaire yönünde bir konu olarak veriyor. Gerçekten Önemli. Bir devlet olarak Azerbaycan'ın ipin ucunu bırakmamış olmasını takdirle karşılıyorum. Ve sonuç itibariyle Azerbaycan-Fransa ilişkilerinin önümüzdeki yıllarda da kolay kolay yerine oturamayacak bir kimlik kazandığını giderek daha iyi hissediyorum. Esasında Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'le yaptığı temaslarda, diğer Avrupa ülkeleriyle yaptığı temaslarda Azerbaycan diplomasisinin önceliğinin Batı'yla doğru ve iyi ilişkiler olduğunu gösteriyor. Fakat Emmanuel Macron yönetiminin konuyu büyük casusluk vakıf şeylerine, Azerbaycan'dan aldıkları bilgilere Erivan'a göndermeler vesaire, aynı zamanda o dev casusluk ağıyla Rusya'nın aleyhine, Türkiye'nin aleyhine neler çevirdiklerinin tam olarak anlaşılamaması tabii ki gerginliğin büyümesine ve gerçek anlamıyla büyük bir mücadelenin patlak vermesine neden olmuş durumda. Bu nedenden dolayı Paris büyük bir sessizlik taşıyor. Bence yakalanmış olmanın ağır mahcubiyetiyle karşı karşıyalar. Bu çalışmalardan mutlaka Türk istihbaratının da bilgisi vardır ve büyük bir olasılıkla bizim topraklarımızdaki Fransız istihbaratı da darbe yememiş olsa bile takibe alınmıştır. İstihbaratçılar öyle çalışırlar çünkü. Hep beraber gelecek şeyleri göreceğiz. Yüksek ihtimal bu işler mütekabiliyettir. Punduna getirip Fransa'da iki Azerbaycan Türk'ü diplomatı sınır dışı edebilir. Edemiyorlarsa gerçekten suçüstü yakalanmışlar demektir. Hoşçakalın.